Sarılar kim?
Ya dom.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuz Blackpink ile ilgili olacak. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Cuma günü yayınlanacak olan Pink Venom müzik videosu ve önümüzdeki comeback dönemi için en önemli stream platformlarından bir tanesi de YouTube. Lütfen sadece ekranda gördüğünüz kurallar ve söylediğim önemli uyarıları dikkate alarak stream kasmaya özen gösterin. Aksi takdirde görüntülenme sayısı adına hiçbir katkıda bulunmazsınız. YouTube arama ve izleme geçmişinizi açın. Ekranda nasıl yapacağınızı fotoğraflar ile görüyorsunuz. Videoda söylediğim tüm YouTube stream kurallarına uyacak şekilde stream kasmaya özen gösterin. MV'ye yapacağınız yorumlar, YouTube tarayıcısının sizi bot olarak algılamaması ve görüntülemeleri silmemesi adına çok önemlidir. Kendi yorumunuzu yazın, kopyala yapıştır yapmayın, özgün olun. Yalnızca olumlu yorumlara ve orta düzeyde etkileşim kurun. Yapılan kötü yorumlara etkileşim vermeyin veya spam olarak bildirmeyin. Görmezden gelin. Müzik videosunu izledikten sonra 3 ila 4 yorum yapın. Fazla yorum yapmayın. Bu bot sayılmasına neden olur ve izlenmeleri yavaşlatır. İlk 24 saat YouTube'da hayran yapımı olan hiçbir reaction videosunu izlemeyin. Bilgisayarda YouTube arama ve izleme geçmişini aktif etmek için söylediğim adımları izleyin. YouTube sekmesini açın. Geçmişe tıklayın. Tüm geçmişi yönet seçeneğine tıklayın. YouTube geçmişinizi kaydedin seçeneğine tıklayın. YouTube geçmişinizi aktif hale getirin. Otomatik silme seçeneği altında bulunan, etkinlikler otomatik olarak silinmesin kutucuğunu işaretleyin ve en aşağıda bulunan, sonraki seçeneğine tıklayarak işlemi bitirin. Bunlar çok önemli arkadaşlar, siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi saygı çerçevesi içerisinde yorumlarda yer vermeyi unutmayın. Daha güncel haberlerde görüşmek üzere.